E, iki bin yirmi iki yılından ne bekliyorsunuz?
Valla çok şey beklemiyoruz. Ortalık belli. Zamlar çok olduğu için sıkıntımız büyük. İnşallah düzelir. Çok şey beklemiyoruz.
Kur düştü, fiyatlarında düşmesini bekliyor musunuz?
Kur düştü derken yedi liradan on üç lira on sekiz olunca on üç inince kur düştü deniliyor da henüz düşmedi. on üç lira değil ki yedi liradan geldi. Bir ay önce dolar yedi T L'ydi. Şu anda on üç T L olmuş. E nasıl olacak? Şimdi kur düştü diyorsunuz da nerede düştü?
Ve dün akşam Hazine ve Maliye Bakanı dedi ki ekonomi gözlerdeki ışıltıdır, halkın gözleri ışıldıyor mu?
Vallahi ışıldıyor değil. Yağ olmuş yüz altmış lira, onlara baksın. Maliye Bakanlığı yapan adam kişi her yeri bitirdim diyor da okudum diyor da ama nereye okumuş ben de anlamadım. Her yerden bir belge almış ama bir şey bildiğinden değil. İnşallah düzeltir ama. Beklentimiz o.
Peki erken seçim bekliyor musun?
Vallahi bilmiyorum olur mu olmaz mı? Olsa iyi olur diye de düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.